Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli takipçilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri adlı programımızda bu haftaki konumuz Hile Yapma ve Aldatma Yasağı. Yüce Rabbimiz Ahzab suresi 33. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Aldatılmaktan ve kendisine hile yapılmasından hoşlanacak normal bir insan tasavvur etmek mümkün değildir. Aldatıldığının farkına varmak herkesi üzer. Alışverişte ve öteki beşeri münasebetlerde birileri tarafından aldatılmak, işlemedikleri bir şeyle insanlara eziyet etmek demektir. Dolayısıyla bu yasaktır. Hile ve huda ile elde edilecek kazanç ise başkasının hakkı bulunduğu için haramdır. Bir Müslümanı herhangi bir şekilde aldatmak suretiyle üzen kimse büyük bir günah yüklenmiş olmaktadır. Ayet-i kerimenin ortaya koyduğu da budur. Müslim radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazarda bir buğday sergisine uğradı. Elini buğday yığının içine daldırdı, parmakları ıslandı. Bunun üzerine satıcıya, "Ey zahireci, bu ıslaklık nedir?" buyurdu. Adam, "Ey Allah'ın Resulü, yağmur ıslattı" dedi. Resul-i Ekrem, "İnsanların görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ekinin üstüne çıkarsaydın ya, kim bizi aldatırsa bizden değildir" buyurdu. Ayıbı gizleyip göstermemek ve söylememek demek olan hilekarlığın bir şekli hadisin rivayetine dikkatlerimize sunulmuştur. Toptan veya halkımızın ifadesiyle kabala, yani göz kararı satılan, tartılamayan mallarda daha çok tesadüf edilen bir hille ile bizzat Hz. Peygamber karşılaşmış bulunmaktadır. Çuval veya ölçek işi buğday satan bir zahireciye satın almak veya teftiş için uğramış olan Resul-i Ekrem Efendimiz mübarek elini şöyle bir buğdayın içine daldırıveriyor. Bir de ne görsün, buğdayın iç kısmı ıslak. Bunun üzerine satıcıyı sorguluyor ve aldığı yağmur ıslatmıştı cevabı karşısında da insanların görüp aldanmaması için o ıslak kısmı ekinin üstüne çıkarsaydın ya diye yapılması gerekeni hatırlatıyor. Daha sonra İşin kaidesi kim bizi aldatırsa bizden değildir buyurmak suretiyle ortaya koyuyor. Peygamber Efendimiz o sahteci buğday tüccarını cezalandırdığına dair herhangi bir bilgi bizim elimize ulaşmış değildir. Efendimizin böyle davranması muhtemelen ilk kez böyle bir durumla karşı karşıya gelmiş olmasıdır. Malın kötüsünü altına veya tezgahın arkasına kısmına koymak, süte su katmak, yüksek kaliteli mala düşük kalitesini karıştırmak, para veya kıymetli kağıtların sahtesini yapmak ve müşteriyi aldatacak her türlü sahtecilik bizi aldatan bizden değildir. Hadis-i şerifin tehdidine muhataptır. Şimdilerde milletler arası sahtekarlıklar, büyük ihale yolsuzlukları göz önüne getirilirse Efendimizin konuya gösterdiği hassasiyet ve getirdiği ağır tehdidin ne kadar yerinde ve haklı olduğu kolaylıkla anlaşılır. Hadisten öğrendiklerimize baktığımızda Müslümanı hile yaparak aldatmak Müslümanın yapacağı bir iş değildir. Devlet başkanı zaman zaman çarşı pazar denetlemeli ve denetletmelidir. Yine İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle buyurdu. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek alışveriş yaparken kendisinin sürekli aldatıldığını söyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimden alışveriş yaparsan ona İslam'da aldatma yoktur de buyurdu. Hadiste adının büyük bir ihtimalle Habban İbni Munkız olduğu sanılan zatın Peygamber Efendimiz'e gelerek yaptığı alışverişlerde hep aldatıldığından yakındığını, Efendimiz de kendisini bundan böyle alışveriş yaptığı kişilere İslam'da aldatma yoktur yani yasaklanmıştır ikazdan bulunması tavsiye ettiğini görüyoruz. Peygamber Efendimizin İslam'da aldatma yoktur sözü kesin bir yasaklamadır. Böyle bir kaidenin alışveriş esnasında hatırlatılması, doğacak sorumluluğunun tamamen bu kaideye uymayan kimseye ait olacağının dile getirilmesi demektir. Kabul etmek gerekir ki herkesin her alacağı mal veya eşya hakkında yeterli teknik bilgiye sahip değildir. Satıcının alıcının bu durumdan yararlanmaya kalkması asla doğru olmaz. O kendi inançları doğrultusunda dürüst davranmaya, helal kazanmaya ve kimseyi aldatmamaya memurdur. Ona bu görevi hatırlatmak, en azından aldatıldığı endişesini taşıyan müşterisinin psikolojik olarak rahatlatmasını sağlar. Satıcıya da bir telkin ve tebliğ yapılmış olur. Bu tür hatırlatmaların gözünü kazanma hırsı bürümüş, kazan da nasıl kazanırsan kazan anlayışıyla hareket edenlere tesiri olmasa da Allah saygısı ve hak duygusunu henüz tamamen kaybetmemiş olanlara mutlaka etkisi olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kim bir adamın karısını veya kölesini ayartıp aldatırsa bizden değildir buyurdu. Hadiste ahlaki sahada bir kandırma ve aldatmadan bahsetmekte onun da aynı yasak içinde olduğunu göstermektedir. Peygamber Efendimiz herhangi bir kişinin karısını veya erkek olsun kadın olsun kölesini ayartıp aldatarak eşinden ayrılmasına veya efendisine uzaklaşmasına sağlamaya çalışanlara da bizden değildir diye tehdit etmiş ve onları Müslüman toplumunun yaşayış ve gidişatından dışlamıştır. Yine günümüzde yaşayan bu tür aldatmalara dayalı aile faciaları dikkate alınınca, Efendimizin bu kesin tehdit ve tavrının toplumun huzuru içinde ne kadar gerekli olduğu anlaşılmaktadır. Bir başkasının memurunu, işçisini, ustasını, elemanını ayartmak da hiç kuşkusuz bu yasak çerçevesindedir. Hadislerden öğrendiklerimize baktığımızda hile ve aldatma hangi sahada olursa olsun bütün çeşitleri nehyedilmiştir. Harp gibi meşru bir sebebe dayalı olan hile ve aldatmalar bu yasağın dışındadır. Alışverişte aldatıldığından şikayetçi olan kişiler önce alışveriş yaptıkları insanlara İslam'da aldatma yoktur ihtarında bulunabilirler. Aldatma ihanettir. Müslümanı aldatmak iyi Müslüman olmayanların işidir. Rabbim bizleri kötü ahlaktan iyilik dolu Müslüman kardeşlerimizle barış içinde yaşamayı nasip etsin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.